Fark etmez.
Hepsi olur.
O zaman öyle hiç fark etmez dediniz. O şey bölümünü açayım mı? Hani Samet'le önden stealth gidiyordunuz, bir evin içine giriyorduk, alınacak eşyalar vardı.
Ha,
Hepsi olmaz.
<laughs>
elektriğin kesildi. Çok sevdim.
Yok, elektriğin kesil elektriğin kesildiği miydi o? Evet, elektriğin kesildiğiydi.
Ama elektriğimiz o.
Doğru.
Beceremediğimiz için elektrik kesiyorlardı.
<laughs> Bebekler ne açayım?
Tamam.
Ne bulursan.
Bu ne?
Dur bakayım, ben de bakayım bir taraftan.
Ben görevleri bilmediğim için hiç şey yapmıyorum.
Şunu yaptık. Gerek yok. Ama Firestarter, twisting Firestarter. Retrieve data from the F B I offices. Burn down the bank holding Mendoza money.
Ay,
Ha, Firestarter e, zor mu acaba?
Firestarter güzel.
Çünkü şey...
Yok. Pro job olmayanı alırsan yapılır. Ben pro job'ları yapıyordum yani.
Oo, vay vay vay.
O kadar imkansız değil, yapılır yani.
Sen arkadaşımıza bak ya. <laughs> Tamam, buy contract.
Hmm,
Yes. Hemen sizlere invite atayım. Payday, payday, payday.
Payday.
Bu stealth gitmeyiz bunda herhalde, değil mi?
Üç günlük görevmiş bu.
Oo, bir dakika. Acaba nasıl başladığını hiç hatırlamıyorum.
Yuh. Üç günlükse zaten stealth mitealth yoktur burada.
Muhtemelen beceremiyor zaten üç günün sonuna kadar. <laughs>
Ah, bir de o var. Aa, nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Armor. Bunu giyeyim bari. Giy.
Sanırım burada ağır silah alsanız iyi olur ya.
Tamam.
Bugüne kadar burayı ben yapan görmedim çünkü öyle şey.
Ne biçim görev seçmişsin. <laughs>
Tamam.
Ay, şu an vay vay.
Çok mütevazi bir adamım var. Elleri önünde. Kibar kibar duruyor.
Hiç.
Tabii ya.
Bak bak.
Atlat bakalım hazırsa millet.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Hemen başlattım. Hemen başlattım.
A little bird told me the Mendozas are flying in more weapons in preparation for the war with Hector. We go to their airport, find the weapons, and take them all, or destroy them. Preferably take them, as the money will be great that way.
Bir sniper'lık mekan var istiyorsan Barış.
Evet. Ama ben normal şey aldım.
Ben machine gun'lıyım. Alemin hayvanı olarak. Hazırım.
Ha tamam.
Okay, the airport is just down the hill. Cut through the fence and find the hangar where the truck holding the cases is. The Mendozas will probably be there.
Go get weapons. Hadi bakalım.
Cut that fence and get down to the hangars. The Mendozas are in there.
Buradan alınacak bir şey var mı pampişlerim?
Oo, shot.
Ne oldu? Anladım. <laughs>
Niye, niye öyle bir şey yaptın ki?
Shit, we got bad cops moving in. Real bad cops.
Ya ikiye basarken üçe bastım ya.
Keep your heads down.
Ay. Ay gidemiyorum.
Baştan başlatalım istiyorsanız.
Yo.
Çok canımız gitmediyse.
That plane must have dropped off the guns for Mendoza.
Ama fark ettiler ya.
Hurry up, guys.
Ha, yapalım mı öyle bir şey?
Yok zaten her şey burada.
Vuracağız.
Şuradan bir şeyler
Looks like we're about to get busy. They're deploying SWAT units.
Dalalım onları.
Get ready to face some heavy firepower.
Çalacak mıyız yok mu edeceğiz?
yok.
Önce çalıp sonra mı yok edeceğiz acaba? Oh.
İki tane götürebilir.
Burada da var arkadaşlar ama açamıyorum ben bunu. O zaman yok demek.
Nerede?
Destroy the weapons or get them up to the van.
Ha.
Açabiliyorsunuz ha.
Getting them to the van will get us more cash.
Basıp çantaya koyabiliyorsunuz.
Bu açılmıyor.
Neyi çantaya koyacağız?
Chop chop. The feds will be here any moment.
Basıp.
Ha tamam tamam anladım.
Arabalarda da silahlar olacak. O yüzden arabaları da açabiliyorsunuz.
Now brace for it.
Oha bu silah kaç ton?
Evet, bayağı ağır bir şey. Şöyle güzel sağlam bir adam mı? Hepsini taşıyacağız.
Aa, upgrade yapabiliyorum.
Tam da önüme geçtin upgrade yaptım.
<laughs> Çok salak.
Adamları göremiyorum. Adam geldi.
Upgrade olunca ne oluyor?
Hızlanıyor. Her şey geri.
Open the front door.
Şey aslında var ya birkaçını. Ben şimdiden götürmeye başlıyorum.
Oha oradan akın akın akıyorlar yani.
Evet.
Şaka.
Ben niye sniper almıyorum ya?
Lan mermi bitti Allah kahretsin.
Yapıyorum ben restart.
Şu arabanın yanına koyuyorum birkaçını. İstiyorsanız atın bana. Torbaları.
E, aman ulan.
Samet gel biz torbaları taşıyalım. Siz onları torbaları şuraya taşıyalım.
Nereye?
Yok biz Samet'le gidiyoruz. Siz arabaları bekleyin.
Ha tamam.
Arabalar açılınca içinden daha da çıkacak orada.
Tam oha.
Bir taraftan da şu polisleri indirelim yalnız. Çok fazla oldu.
Mermim bitti.
Benim de biliyor musun?
SWAT is stepping up, guys.
Arabada vardı.
This will get hairy.
Ama arabaya kim gidecek şu an?
Ben buraya mermi kuracağım. Dur.
Bu, bu araba açıl, açıldı bu.
Tamam içindekileri alın. Bir taraftan taşımaya başlayalım. Tamam.
A- alamıyorum ben.
Ya olmuyor.
Niye alamıyorum?
Tamam, eğilip basman gerekiyor.
Ama saçmalık peki bu.
O kadar weapon aldım, bir tane mermi vermedim.
Yalnız benim altmış mermim düştü.
Taşıyorum.
Ben buraya mermi kuruyorum.
Şu arabanın yanına getirebilirsin. Yanıma kurarsan çok iyi olur.
Sentry koyayım mı ben buraya?
Evet evet.
Ha?
Dur buraya koyma şimdi koyma.
Buraya koy.
Sentry koymayayım mı?
Koy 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 koy. Tam ortaya açığa koyarsan çok.
Şuraya koyabilirim.
Şu kapıyı aynen. Aynen süpersin.
Sağlam geliyor.
Tamam. Hadi kaçıyoruz.
Ulan. Bak koyamadım ki.
Nerede Samet?
Mermiyi buraya kuruyorum.
Ne demek aim'e? Burası yeterince valid bir point yani.
Tamam süper. On numara oldu. Bayağı bir polisi azalttı ne kadar bile idare edebilir.
Biri vuruyor bana soldan ama.
Arabanın arkasına saklan orada.
Arabanın arkasındayım ama adamlar yanıma gelmiş.
Evet. Ben de onu alayım da. Sonra da bizim arabaya taşıyacağız getirdiğimiz. Ona göre hazır ol.
That's how you do it, people.
Bir health şeyi var mı ya?
Stay on.
Süper.
Only one
Bir yer.
Koy,
battle,
Hemen taşımaya bak.
şuraya koyayım mı?
not the war.
Hı.
Ben aldık koşun.
Back to the plan, guys.
Tamam tamam.
Koydum.
Oh shit var hemen.
Şöyle e, imece yalnız hemen arabaları
İkiniz de health'lenin.
Ha, tamam.
arabaya taşıyacağız. Hemen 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 hemen. Şöyle
Ben aldım buradakileri Gamze, kaçalım.
Bunlar tamam. Tamam. Bur, bur, buradakiler?
siz oradakilerin hepsini getirin. Ben
Onu da, ondan da al bir tane.
bunların hepsini arabaya geri taşıyacağız.
Araba nerede? Ha.
Şu demin geldiğimiz yer.
Abi koşamıyorum.
Evet çok yavaş. Samet bununla iyi koşar o şey.
Koşamıyorum şimdilik. Niye bilmiyorum, bunlar ağır geliyor.
Weapon çünkü bunlar ha. Para çantası gibi.
Şey da, Barış keşke sen de canını e, doldursaydın.
Aa evet ya.
Boş doldur. Boş hala.
Oradakinden doldur olmadı.
Tamam hemen koşuyorum.
Bilmiyorum yani istediğin
Ama arkadaki boş.
Siz taşıyın onları.
yerden doldur.
İçeride başka kalmadı değil mi kamyonlarda bir şey? Kontrolden geçeyim. Varsanız
Ha bir de bunu yukarı mı çıkaracağız?
Oo, kalmış burada, bayağı varmış. Evet yukarı. Olabildiğince taşın, çok ortada kalmasın.
O zaman yukarı taşıyayım mı?
Olur.
Tamam, taşıyabilirsem.
Ama önce bence hepsini güvenli bir yere taşıyın, sağlam yetişebiliriz. Yalnız
Şu anda sağlam bir yerdeler.
O zaman buraya koyuyorum.
Yalnız bana yardım lazım.
<gasps> Huu, felaket. Yardıma geleyim derken köstek oldum.
Heh.
Şu ormanları bırakıyorum.
Of, bom. Teşekkürler. Şöyle şey yapayım hemen.
Evet.
Samet arabanın içindekileri al.
Beş tane taşımayacak mıyız?
Guys, listen.
Evet.
Much more hard-headed
Ne kadar çok o kadar çok para.
Arabanın içinde bir tane kaldı zaten. Yürüyün. Ben alıyorum.
Alıyor musun?
Aldım aldım. Sen bunu şey yap.
Tamam, şurada var mı?
Yanılıyorum.
Şurada falan.
O da bitti.
Buralar her taraf almışız. Tamam.
Abi polis ölmüyor ya.
Koşuyorum.
Yalnız ben burada yalnız kaldım.
Oh shit.
Barış kaldırır mısın?
Kaldırıyorum.
Yapabiliyorsanız yapın. Yalnız bayağı ortalık bir yerden dikkat.
Hey, thanks.
Gerisi kalsın, sorun değil. Şu çuvalları taşımaya bakalım. Atabilirsiniz arkaya, güzel gider.
Hadi beni yalnız bırak. Yan yana ortaca yardım edin.
<laughs>
Ben de bakıyorum nerede bunlar diye.
Evet yardım et. Şunları bir an önce atalım, adamlar geliyor.
Lan takıldım. Nasıl ya?
E burası kapalı. Ha.
Şey delikten git bak. Ahmet taşı bunları, boş ver. Allah kahretsin. Yapabilecek hiçbir işimiz yok.
Neyi taşımamı bekliyorsun? Ağzına sıçıyorlar.
Nasıl geliyor yalnız ayı.
Ee,
El bombası varsa yollasana.
Bana yardım yok mu?
Alamıyorum ki.
atıyorum el bombası.
Nasıl ya beni?
Ha.
E, tamam. Tamam ben şey, şey yapıyorum.
Ko- kaldırıyorum Samet ama yani herkes onu mu kaldırıyor acaba?
Tamam.
Süper. Şu çuvalları alın hemen götürün.
Ben siyah taşıyorum.
En az
Aldım.
Bir dakika, şuraya mermi kurmam lazım.
yukarı atalım.
Mermi bitti.
Dur mermi sonra koyarsın. Önce şu çuval var orada.
Koydum şu anda, alın aldım.
Adamlar birazdan gelip mahvedecekler bizi.
Hay sıçacağım.
Birileri ah.
Dedim ya.
Oy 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 oy.
Ama tek başınıza bırakıyorsunuz
Hepimiz gittik.
Ben buradayım.
bizi.
Ben kaçarım abi. Hiç
Mermi koymam Lazım yeter.
Ama gelmez.
Samet'i kaldırabilirsen.
Bayağı kalabalık geldi herifler. Bittik.
Oy.
Çok pis bittik.
Bomba atıyorum.
Süper.
Vallahi süper olur.
Beni hemen kaldırmanız lazım.
Aynen, hemen Samet'e önce odaklan. Sonra ben, ben onu yaparım. Benim daha yirmi dört.
Samet'i kaldırıyorum ama.
Şu arkanızda şey var. E, kalkanlı zımbırt.
Allah ah be.
Yapma ya.
E hadi bir tane basacaksınız.
Ay benim.
Arkada şey var. Şu hıyarı alın da. Heh.
Ya vuramadım ki.
Kaçalım artık şuradan. Çantalar kalan.
Thanks.
İş bitmez çünkü.
Alıyorum Gamze'yi de. Go go go.
Teşekkürler.
Şu kalan çantaları taşıyın hadi artık.
Şunu alırım. Şunu alırım.
Bir saniye almam lazım şunu. Bana yardım edin.
Bayağı çanta. Evet, koş koş. Domuz.
Hani yardım? Arkadan saydırıyorlar.
Boş ver, boş ver çantayı ya.
Ama götürmek zorundayız. Evet, arkadan geldiler.
Ben üç tane götürdüm zaten.
Tamam ben de bir tane aldım, koş.
Üç tane yet.
Bende de var.
Barış gel geri.
Çabuk çabuk gel.
Tamam dur dur geliyorum. Siz onları taşıyın yalnız.
Tamam işte gel.
<laughs>
Bırak diyor, al diyor. Allah Allah.
Ya böyle olmuyor.
Barış çok
Ne?
Gamze tut.
bomba ya. Neredesin? Ha tamam.
Bir taneyle gidemiyor.
<laughs> Gözümün önünde.
Tamam ben de bunu aldım, koş.
Tamam şunları da alalım. Ya ne diye bırakıyorsun?
Yürü. Yürü. Barış.
Lan burada beş tane çanta var. Bunlar
Ya para mı yapacaksın, ne yapacağım? Gel buraya, boş ver.
o bunlar para değil, X P bunlar aynı zamanda.
Aldım.
Allah Allah.
Vallahi umarım gelmezler arkamdan.
Tamam tut.
Yok gelmiyorlar. Şey bitti.
Vallahi geliyor ama şey sorun değil herhalde. Uzakta.
Ve
Başka var mı çanta manta?
Yoktur.
tamam bitti. Hepsini götürdük, güzel.
Tamamdır.
Bitti bitti.
Çıkamıyorum ben buradan.
Araba kenara da gelseniz olur.